Bak bomba bombayı vereyim ben size şimdi, bombayı. Ver.
Kim söyledi bunu? Madem bu kadar kolaydı, yirmi beş sene önce bin dokuz yüz doksan dokuzda Öcalan yakalandığında niye bunu yapmadınız kardeşim? Niye bunca insan daha öldü? altı ay önce ip atıyordunuz ya. iki bin yirmi üç seçimlerinin ana teması C H P'nin P K K yandaşı olduğu, Cumhur İttifakı'ndaki A K P ve M H P'nin de P K K'yı sona erdirmek, P K K'yı yok etmek için savaşan kahraman milliyetçiler olduğuydu. Ne değişti? C H P demleniyordu. E şimdi H D P, şey, e, M H P P K K'leniyor. Şimdi korkarım şu olacak. Korkmam da beklerim çünkü. Acaba mesela iki bin on beş seçimlerinde çantasından ekmek için ekmelettini çıkaran Devlet Bey bir dahaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde acaba Öcalan'ı Cumhurbaşkanı adayı yapabilir mi? Olur mu olur. Yani şaşırmam. Niye? Çünkü Öcalan artık barış güvercini. Öcalan bazıları için zaten güvercindi, bazıları için zaten önderdi falan filandı ama Devlet Bey için güvercine dönüşmesi enteresan yani.
Şimdi Türk milliyetçisi olmuş.
Ya adam karılar bağlıyor abi. Adam yani.
Yani P K K silah bırakmak zorunda kalıyor. Kendini feshediyor. Diyor ki Öcalan Cumhurbaşkanı olacak. Yani nasıl bir il, ilinti bu? Nasıl bir bağ kuruyor yani? Nereden kuruyor? yirmi iki yıl önce niye bu olmadı falan filan diyor yani. Burada ne konuşuyor biz sabahtan beri?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.